Merhabalar arkadaşlar, bir optik sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şöyle: bir mum esnek bir düz aynanın önüne şekil birdeki gibi konulduğunda mumun düz ve sanal görüntüsü oluşuyor. Daha sonra mumun ve aynanın konumları değiştirilmeden ayna şekil ikideki gibi bükülerek tümsek ayna haline getiriliyormuş. Buna göre şekil ikide oluşan görüntünün büyüklüğü ve yönünün muma göre düz veya ters, şekil birdeki görüntüye göre değişimi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi bize üst paragrafta verdiği şeyi aynı şekilde şekil birde uygulayacağım. Sonra şekil ikide uygulayacağım. Birlikte çözümü bulalım. Şimdi şekil birde düzlem ayna var. Düzlem aynada cismin görüntüsü ne kadar uzaklıktaysa, atıyorum D kadar mesafedeyse görüntü de D kadar mesafede. Şuraya A, şuraya B diye vereyim. Eşit uzaklıkta da ne olacak? Görüntünün kendisini şöyle eşit boyda, eşit uzaklıkta ne yapıyoruz? Buluyoruz. Yani H kadar diyelim. Şimdi benden istediği şekil birde bu tespiti yaptıysam şekil ikide ben bu aynayı büktüğüm vakit tümsek ayna haline geliyorsa bunda görüntüyü elde etmek. Şimdi tümsek aynada görüntü nasıl olacaktı? Düz olacaktı, sanal olacaktı ve cismin boyundan daha küçük olması gerekiyordu. Zaten aslında cevabı da söylemiş oldum. O zaman burası bir tümsek aynaysa arkadaşlar ne yapacağız? Hani burada asal eksene paralel gönderdiğim ışınla tabii ki odak noktası falan belli değil ama hani şöyle odağı kendimiz şöyle F kadar büyüklükte olduğunu düşünelim. Ne olacak? Asal eksene paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde şöyle yansıma yapıyordu. Tepeye gelen ışın tepeden gidiyordu. Şöyle gönderelim. O zaman bunların kesiştiği yerde de cismimin görüntüsünü elde ediyordum. Şimdi cismin görüntüsü ne olacak? Bakın şöyle, burası A, şurası B ise burası A üssü, burası B üssü. Ama dikkat edeceğiniz bir durum var ki ne oldu? Değişmedi. Şeyi yönünün büyüklüğü değişmedi. Yani değişmeyenlerde arayacağım. Ama cismin boyuna dikkat edin. Burada H kadarsa burada daha küçük, H'dan küçük bir ne yapacağız? Boy elde edeceğiz. O zaman görüntünün büyüklüğü ne diyeceğiz? Azalmış diyeceğiz. Yani cevap seçeneğimiz A seçeneği doğru olur.